Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde kiraz reçeli tarifim var. Daha önce çileklisini yapmıştım. Takipçilerimiz çok beğendi. İstek istediler. Kiraz reçeli de yapar mısınız diye. Daha başka reçel tarifleri de istediler. Onları da tek tek zamanı geldikçe yerine getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle 1 kilo kirazımızın çekirdeklerini çıkarttım. Temiz bir cımbızla daha güzel çıkıyor arkadaşlar. 1 kilo kirazımız, 1 yemek kaşığı limon suyumuz var. 1 çay kaşığı tereyağımız var. 1 çay bardağı suyumuz var. 1 kilo kiraza 800 gram şeker koyacağım arkadaşlar. 1 kiloya 1 kilo da koyabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. Şekerimizi tenceremize alalım. Bu yöntemle daha kolay oluyor arkadaşlar. Akşamdan şekeri ıslamanıza gerek yok. Hemen yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz. 1 çay bardağı suyumuzu da ilave edelim. Şekeri 1 kilo koyacaksanız 1 su bardağı su ekleyebilirsiniz. 1 kilo şekere 1 çay bardağı su az gelir arkadaşlar. Bunu bir güzel karıştıralım. Şekerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Reçelimin şerbeti kaynamaya başladıktan sonra tam 6 dakika kenarlarını ara ara karıştıra karıştıra kaynattım arkadaşlar. Şimdi kirazını içine ilave edelim. Ve köpürmemesi için tereyağını da hemen peşinden ilave ediyorum. Tereyağını köpürmemesi için koyduğumuz için hemen köpürmeye başlamadan önce tereyağını hemen kirazıyla beraber ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Reçelim kaynamaya başladı. Limon suyumu da ilave ediyorum. İsterseniz yarım çay kaşığı limon tuzu da ilave edebilirsiniz. Şu kenarındaki biriken köpükleri fazlaysa ara ara toplayalım arkadaşlar. Reçelimizi toplam 20 dakikadır kaynatıyorum arkadaşlar. Şuradan 2-3 kaşık alıp kıvamına bakacağım. Daha kıvamı olmadı ama bir 5 dakika 6 dakika daha kaynatacağız daha. Şöyle hemen bir kontrola geçelim 20 dakika olunca. Soğutayım, tekrardan göstereceğim. Hafiften soğuttum arkadaşlar. Daha cıvık. Bir 5-6 dakika daha kaynaması gerekiyor. Bu arada reçelimi orta ateşte kaynatıyorum. Siz de 20 dakika olduğunda bu şekilde kontrola geçin arkadaşlar. Belki ocağınızın altı daha hızlı yanıyordur. Belki daha yavaş yanıyordur. Daha mesela 8 dakika daha kaynatmanız gerekiyordur. Siz de benim gibi bu şekilde hemen kontrola geçin. Bir 5-6 dakika daha kaynatacağım. Tekrar tekrar göstereceğim sizlere. Reçelimi tam yarım saat kaynattım arkadaşlar. Şöyle bir daha bakıyorum. 2-3 kaşık daha alalım, kıvamına bir tane daha bakalım.
Şimdi ben bunu soğutacağım. Sizlere tekrardan göstereceğim. Reçelimizin kıvamı bu sefer çok güzel olmuş arkadaşlar. Daha şu an ılık. Dolaba girdi mi çok güzel bir kıvam alacak. Gördüğünüz gibi çok açık da bir rengi var. Akşamdan şekere yatırdığımızda çok siyah oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çok açık bir rengi oluyor. Süper bir rengi var. Gördüğünüz gibi kıvam da süper oldu. Yarım saat kaynattım. Ocağınızın yanma şeyine bakar arkadaşlar. Dediğim gibi belki siz 35 dakika kaynatırsınız. Belki daha az kaynatırsınız. Siz de bu şekilde kıvamını getirene kadar elinizde bir tabakla kontrol edin arkadaşlar. Bu şekilde kışlık yapıyorsanız hemen kavanozlara koyup sıcağıyla ağzını kapatın. İstediğiniz kadar bu yöntemle kışlık reçel de yapabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar. Şu an akşam üzere yapıyorum. Dolabıma koyacağım, soğutacağım. Ertesi gün sizlere kıvamını tekrardan göstereceğim. Reçelimiz hazır arkadaşlar. Güzelce dolapta beklettim. Kıvamı daha da güzel belli oldu. Kıvam ve lezzet süper olmuş. Tane tane. Tam istediğim gibi bir reçel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi süper, kararmadı. Kıpkırmızı. Bu şekilde kışlıkta yapabilirsiniz arkadaşlar. Kavanozlarınıza sıcağıyla koyup ağzını kapatın. Serin ve gölge yerde, isterseniz dolabınızda yer varsa o şekilde de saklayabilirsiniz. Kıvamını da şöyle göstereyim. Kıvam süper arkadaşlar. Siz de bu şekilde deneyip yapabilirsiniz. Bugünlük tarifim bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazarsanız beni memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.